Al bakalım.
Eyvallah baba.
Yaren bir şeyler anlattı Osman. Yani yanlış yapmış. Ona da söyledim. Yani aslında kız kötü niyetli değil. Anladın mı? Yanlış yapmış ama hani ne yapmışsa seni mutlu etmek için yapmış. Yani tamam şimdi senin moralin bozuk olabilir ama hani Yaren'i de tanıyorsun oğlum ya. Ha?
Selam mahallemin fakir ama güzel abileri, amcaları, demli çayları.
Laflara bak ya.
Ee, armut dibine düşer oğlum. Kimin yeğeni?
Lan Memo, gel lan buraya. Oğlum ne işin var senin kahvede? Sana göre bir yer mi burası?
Ya da, dayı dur iki dakika ya. Mahmut abiyle özel bir şey konuşacağız.
Ne? Benimle mi?
Aha, özel, hususi.
Allah Allah. İyi geçin bakalım şöyle. Ofisime geçelim. Usta, dört tane oralet yap.
Osman sen misin?
Ne olacakmış bensem?
Biraz konuşalım.
Valla Mahmut abi.
Ha.
Bütün muhtarlar buraya toplanacak. Vaatlerini sunacaklar burada. Kadın, erkek kim varsa herkes buraya gelecek. Biz de bunun haberini yapacağız.
Ya Memo oğlum yapma lan. Şimdi sarma bu milleti benim başıma ya.
Ya öyle deme Mahmut abi. Burası tıklım tıkış olacak. Herkes buraya gelecek ya, hafızat rekoru kırarsın.
Hey? Vallahi mi lan?
Sen bana güven.
Oğlum iyi de yani şimdi o kadar insana biz nasıl hizmet edeceğiz lan? Burada iki tane adam var.
Ya kolay Mahmut amca, biz ne güne duruyoruz burada, hallederiz. Evet. İcabında biz de alırız servise.
He. Memo, bu dayının yanındaki adam tanıyor mu lan?
Kim yok ya, ilk defa görüyorum.
Nereye gidiyorsun lan Osman? Kim bu adamlar lan?
Ne oluyor Mahmut abi?
Ay neler olmuş öyle?
Yok ya şeyin, e, Selami'nin karısı var ya.
Ha.
O şey var, kırtasiyesi vardı hani. Şeyde, aha geliyor seninki.
Aa, bir tane mi ekmek aldın? İki tane al demedim mi ben sana?
Neriman, o yanındakine söyle, ikili ekmek aldım, kör mü?
Ben niye söylüyorum? Kendin söyle.
Ay kız bırak konuşmuyor benimle, oy vermedim diye.
Neriman, söyle o yanındakine, utanmadan bir de konuşmasın.
Niye utanacağım be? Asıl sen utan sen. Onca insandan bir tane oy bile alamadın.
Neriman!
Aa, aracı kurum muyum ben? Ne söyleyeceksen kendin söyle.
Ee, ya.
Ne gülüyorsun be? Utanmaz.
Allah Allah. Ne diyorsun be?
Senin yüzünden millet birbirine girdi. Fitne fücur seni. Ananın rezilliklerini yazmazsın ama değil mi?
Ne gördün annemin rezilliğini? Sensin rezil.
Tüh, bütün mahalle çalkalanıyor. Herkes Hamdi ile ananı konuşuyor.
Hamdi mi?
Bırak bu bilmem numaralarını, seni gidi seni. Anan Hamdi'yi evire çevire dövmüş kahvenin önünde.
Niye?
E niye olacak? Peşinde dolaşıyor diye.
Ne? Ulan Hamdi. Bir sen eksiktin. Yaktım oğlum seni.
Bunları da yaz da göreyim ben senin gazeteciliğini.
Hadi oradan.
Sen. Bücür.
Ulan var ya ben hayatta kalma ustasıyım ha. Dağda karkış demedim, çekirge yedim.
Iy.
Kızım bir şey olmaz yani açlıktan yedik. Ama tadı da fena değildi yani yenir.
Ben kesin ölürdüm valla.
Niye lan?
Oğlum bir çekirge beni kesmezdi o yüzden.
<laughs> Allah'ım ya. Helal be Memo. Sen de her beladan kurtuluyorsun oğlum. Tabii oğlum. Evelallah. Ama şimdi uğraşmamız gereken bir bela daha var.
Ne belası Memo?
Hamdi belası.
Hamdi mi? Bekçi Hamdi mi?
Ta kendisi. O yer annemi rahatsız ediyormuş.
Ha ben onu duydum.
Biz de onu rahatsız edeceğiz. Hem de öyle bir edeceğiz ki.
Ne yapacağız peki?
Oğlum onun açığını bulmamız lazım. Gelin size şimdi bir şey anlatacağım. Anladın? Şimdi herkes Hamdi'yi gördüğüm gözünü dört açıyor, tamam mı? Takip ediyorsunuz onu. İlla ki bir acını buluyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Alo ben harekete geçiyorum. Sen tamam mısın kardeşim? Ben şimdi eve gidiyorum, tamam mı? Konuştuğumuz gibi. Ha, iki saat sonra. Tamam sen halledersin onu. Hadi bay bay, hadi eyvallah.
Ne oluyor Memo?
Güzel şeyler olacak inşallah. Beyler ben bu ara yoğunum. Siz de şu an bir meselesi, tamam mı? Ne oldu, bir gelişme var mı?
Yani ben daha hiç görmedim.
Soruşturdum ben. Hastaymış, üşütmüş galiba.
Beter olsun inşallah. Neyse siz gözünüzü açık tutun, tamam mı?
O iş biz de takipteyiz, merak etme kanka.
Eyvallah kanka.
Hadi biz kaçtık o zaman, sonra haberleşiriz.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet, al bakalım Memo. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Aman ha dikkat edin, sakata gelmeyin.
Yok ya ne sakata geleceğiz Arif abi. Mahallenin iradesine saygımız sonsuz.
Hadi bakalım.
Gel vatandaş gel! İradeni seç, mahalleni kurtar. Gel, gel vatandaş gel, gel abim, gel abicim gel. Gel bak buraya koyuyorsun. İçine böyle. Müthişsin. Görüşürüz abicim. Görüşürüz abim, hadi eyvallah. Buyurun gelin, gelin.
Gel ablacığım, gel teyzelerim, hepiniz gelin. Anket var, anket. Kullanın oyunuzu, anket var. Gelin ablalarım, teyzelerim, gelin gelin, kullanın oyunuzu, gelin. Buyur ablam. Kullan, kullan. Kullan. Kullan oyunu. Orada al kalem. Oylamalar bitti mi? Baba, oy atacak mısın sen de?
Atacağım tabii, bir oy da bir oydur oğlum. Sevcan sen de bir oy atsana.
Atalım bakalım. Hadi hayırlısı olsun.
Sağ ol. Şişt lan baksana, çok oy var mı bana?
Ne bileyim baba, biz bakmıyoruz oylara.
Aç bakalım o zaman.
Ayıp oluyor ama baba.
Ne ayıbı lan? Ben senin babanım.
Babam da olsan milli iradeye saygı duymak zorundasın.
Başlatma iradeni. Getir lan şu pabucu bana.
Yok ya.
Gel lan buraya.
Utanmadan bir de çocuklara alet etmişsin.
Yarenim yapma böyle yavrum be.
Bana yarenim deme Osman.
Ne diyeyim?
Elinin körünü de Osman.
Ama, ama yarenim bak aşkımı da yani bu kolonyalan lokum gibi yani eziyorsun, üstünden geçiyorsun. Ya vallahi billahi benim hiçbir günahım yok ya.
Ya bari yemin etme be. Bari yemin etme, gözümle gördüm be.
Neyi gördün ama ya? Hiçbir şey de görmedin şimdi yani.
Neydi o fotoğraflar Osman?
Montaj, Photoshop. Tabii bilmiyor musun kızım? Ya C I A var ya bu şekilde kaç ülkede darbe yaptı biliyor musun? Ama gündemi takip etmiyorsun sen.
Yani dünyanın bütün adi şerefsizleri bizim aşkımızı böyle dilim dilim bölmek için bir araya gelmişler, kumpas kurmuşlar. Sen burada Osman'a yürüyorsun yani ya. Lütfen yani biraz çünkü provokasyonlara gelme güzelim ya.
Boşuna nefesini tüketme Osman. Bitti dedin, bitti.
Ya dudaklarım böyle söylüyor ama kalbim başka atıyor, ben hissediyorum. Hem ne demiş atalarımız?
Ne demiş?
Ey dünyanın bütün aşıkları, birleşin. Zincirlerinizden başka kaybedecek neyiniz var?
Geliyorlar.
Ah, şer cephesi geldi. Evet çocuklar hazır olun. Nişan al. Nişan al. Ateş! Aç onu. Hazırlıklı geldik yani yani. Verin lan.
Yeter yeter durun!
Yaren.
Bitti Osman, bitti. Duyun, hepiniz duysun. İstemiyorum hiçbirinizi hayatımda.
Son sözün bu mu yani?
Daha kaç kere söylemem lazım Osman? Bitti.
Bırakın çocuklar, bırakın. Geri çekiliyoruz. Çok fena bozguna uğradık.